Evet, merhabalar arkadaşlar. DGS'de çıkmış olan üslü sayı sorularının çözümünde birlikteyiz. 2010 yılından 2020 yılına kadar olan çıkmış tüm soruları birlikte çözeceğiz. Video çok uzun olmasın diye ilk videoda üslü sayıların 2010 ve 2014 yılları arasındaki çözümlerini yapacağız. İkinci videoda da 2015-20 arasındaki çözümleri yapacağız. Şimdi şöyle 2010'un ilk sorusuyla başlarsak. Arkadaşlar üslü denklem sorusu vermiş. Tabii sorular içerisinde bazı özellikleri de hatırlamakta fayda var. Biz arkadaşlar 2 olmasına gerek yok. Üslü sayıda tabanları aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yaptığımız zaman buradaki kuvvetlerin farkını aldığımızı unutmayalım. Yani bizim sorumuzdaki 2 üzeri 1 eksi x aslında tersten düşünürsek ne anlama geliyormuş? 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri x. 16 bölü şu ifadeyi 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri x olarak yazdım. Yukarıya aynen yazdım. Alt tarafı ters çevirip çarpıyorum. Şurada bir sadeleştirme yaptık. Özetle arkadaşlar 8 çarpı 2 üzeri x artı 2 üzeri x eşittir 36 şeklinde bir denklem çıktı karşımıza. Zaten arkadaşlar üslü denklem sorularında, yani daha doğrusu üslü ifadelerde toplama çıkarma gördüğümüz her yerde yapacağımız olay ortak paranteze almak. Biz bu ifadede 2 üzeri x ortak parantezini alırsak katsayısından 8 geldi. İşaretimiz artı. Katsayısında herhangi bir sayı yoksa 1 olarak yazıyorduk. Yani 2 üzeri x çarpı 9 eşittir 36 dersek 2 üzeri x buradan 4'e eşit oluyor. Bu şartı sağlayan x değerimiz de 2'dir diyebiliriz. Çok ağır olmayan bir denklem sorusu. 2011 yılında, şimdi arkadaşlar her ne kadar üslü sayı gibi görünse de aslında bir çarpanlara ayırma da diyebiliriz. Daha doğrusu bir özdeşlik sorusu. Burada arkadaşlar iki kare farkı ifadesini biliyor olmamız lazım. A kare eksi B karenin A eksi B çarpı A artı B olduğunu biliyor olmamız lazım. O zaman şuraya baktığımız zaman bakın aynı ifadenin eksilisi ve artılısı bunları çarpmış. O zaman bu arkadaşlar 3 üzeri x'in karesi eksi 1'in karesinin açılımı olacak. Özetle 3 üzeri 2x. Burada da yine başka bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Üslü sayılarda kuvvetin kuvvetini gördüğümüz zaman bu kuvvetleri çarpıyoruz. Şuradaki kuvvetleri çarptım. 3 üzeri 2x eksi 1 26. 3 üzeri 2x neye eşit olacakmış? 27. Ben burada arkadaşlar her iki tarafı da 3'ün kuvveti olarak yazsam. Daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? Tabanları eşit olan üslü sayılarda kuvvetler de birbirine eşit olacak. 2x eşittir 3 ise x eşittir 3 bölü 2 diyebilirmişiz. Tabanları eşit olan üslü sayılarda üstler de birbirine eşit olmak zorunda. Bu da çok karşılaştığımız özelliklerden biridir.
Yine arkadaşlar bir denklem sorusu. Şöyle baktığımız zaman denklem sorusu. Burada 4'ün kuvvetleri şeklinde yazabiliriz gördüğümüz tüm sayıları. Veya da sıkıştığın zaman en temel tabanlarda yani 2, 3, 5'i de kullanabilirsin. Şöyle baktığımız zaman hepsini 4'ün kuvveti şeklinde yazacak olsam 64 nedir arkadaşlar? 4'ün küpü. Bir de 10. kuvveti varmış. 16 dediğimiz sayı 4'ün karesi, bir de 16. kuvvetimiz var. Eşitliğin bu tarafını aynen yazıyorum. Bu tarafta da ne kaldı arkadaşlar? X çarpı 4 üzeri 30. Yine o kuvvetin kuvveti varsa kuvvetleri çarpıyorduk. 4 üzeri 30 artı 4 üzeri 32 eşittir x çarpı 4 üzeri 30. Arkadaşlar üslü sayılarda toplama çıkarma gördüğümüz zaman ortak parantez alacağız. Gördüğümüz en küçük üslü sayı şeklinde yazıyorum. Yani 4 üzeri 30. 4 üzeri 32'yi de nasıl yazıyoruz arkadaşlar? 4'ün karesi çarpı 4 üzeri 30 olarak yazabiliriz. Burada da hangi özellik kullanılıyor aslında? Tabanları aynı olan üslü sayılarda çarpma yaparken üstler toplanır. Bunu tersten kullanmışız gibi düşünebilirsiniz. X çarpı 4 üzeri 30. 4 üzeri 30 parantezini aldığım zaman katsayısında herhangi bir sayı yoksa 1 geldi. Buradaki 4 üzeri 30'un katsayısı 4'ün karesi. Bu tarafta da x çarpı 4 üzeri 30 var. Çarpım durumunda olduğuna göre artık şunlar gitti. 1 artı 16 yani x buradan 17'dir diyebilirmişiz. Yine çok ağır olmayan bir üslü sayı sorusu. Yine baktığımız zaman arkadaşlar bir üslü denklem sorusu diye düşünebiliriz. Burada baktığımız zaman onun kuvvetleri var. 4 çarpı 10 üzeri a. Hatta şu ifadeyi arkadaşlar yine tabanları aynı olan üslü sayılarda bölme işleminden tekrar özelliği yazmayayım. Kuvvetlerin farkını alıyorduk. Yani şu yuvarlak içerisindeki ifadeyi 10 üzeri a eksi b şeklinde yazabilirim. Şu 4'ü de karşı, 5'i de karşıya atarsak 5 çarpı 20 üzeri 3 dedim. Yine arkadaşlar asal çarpanlarla alakalı üslü sayılarda çok kullandığımız özelliklerden biri. Kuvvetler aynı olduğu zaman tabanları çarpıyoruz ki biz bu özelliği arkadaşlar tersten çok kullanıyoruz. Yani sen bir üslü sayı sorusunda asal olmayan bir üslü sayı gördüğün zaman bunu kesinlikle ilk işin asal çarpanlarına o kuvveti dağıtmak olacak. 15'in çarpanları 3 ve 5'e o kuvveti dağıtmak olacak. O zaman arkadaşlar ben bunu 10'un kuvveti şeklinde yazmaya çalışırsam şurası da 5 çarpı 20 üzeri 3'te nasıl yazabilirim arkadaşlar? 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 olarak yazabilirim. Şu biraz önceki özellik gibi değil mi? 20 üzeri 3 çarpanları 2 ve 10 diye düşünürsek 2 çarpı 10'un küpü 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 olarak yazabilirmişim. Biraz soru çözdükten sonra bunlar çok daha seri yapılabilir hale geliyor. Peki devam edelim işlemimize.
Şuradaki 4 ile 2'nin küpü nedir arkadaşlar? 8. Bunu sadeleştirirsek bir 2 kaldı. 10 üzeri a eksi b. Dikkat edin 5 çarpı 2. 10 çarpı 10 üzeri 3 oldu. Hatta ben bunu da arkadaşlar 10 üzeri 4 olarak yazabilirim artık. Kuvvetleri topladım. Tabanlar eşitse üstler de eşit olacaktı. A eksi b buradan direkt 4 olarak bulunurmuş. Zaten bize de a eksi b'yi sormuş. Yani üslü sayılarda bir kere arkadaşlar soru çözmeye başlamadan önce demek ki özelliklere hakim olmak lazımmış. Özelliklere hakim olduktan sonra bize soru içerisinde çok fazla yorum yapmamızı istemez. Direkt özellikleri kullanmamızı istiyor. Çok fazla bize iş düşmüyor. Soru kalıplarına hakimsek çok rahat yapacağımız sorular. Yani tam olarak 2011 yılının bir sorusu, üslü sayı sorusu, rasyonel sayı sorusu karışık diye düşünebiliriz. Yine burada bir özellikten bahsedelim. Bir üslü ifadede kuvveti alırken arkadaşlar ben o kuvveti paya ve paydaya ayrı ayrı dağıtıyordum. Bir de arkadaşlar bir sayının kuvveti negatif ise oradaki kuvvetteki eksinin sayının işaretiyle veya da değeriyle bir alakası yoktu. Sadece ifadeyi ters çeviriyordu. Bunu da atlamayalım. Yani 1 artı şuradaki eksi 2 ne olacakmış aslında arkadaşlar? Eksi ikinci kuvvet. İfadeyi ters çeviriyorum. 3 bölü 2'nin karesi olacakmış. 3 bölü 2'nin karesini nasıl alacağım? 3'ün karesi bölü 2'nin karesi. Bundan sonra bir rasyonel sayılarda toplama işlemi yaptım. Çapraz çarptım 4, 9 ekledim. 13 bölü 4 diyebilirmişiz. Yine sınavın giriş sorularından biridir. 2012 yılının sorularına bakacak olursak arkadaşlar bir üslü denklem sorusu. Burada özel bir durumumuz var. Özel bir soru kalıbı. Buralarda arkadaşlar şöyle yapalım. X üzeri A eşittir Y üzeri B. X üzeri C eşittir Y üzeri D formatında sorularla karşılaştığımız zaman, yani aynı tabanları taraf tarafa yazdıktan sonra şöyle bir özelliğimiz oluyor. Buradaki kuvvetlerin oranları birbirine eşittir. Yani sen burada A bölü C, B bölü D'ye eşittir gibi bir cümle kurabilirmişsin. O zaman bizim sorumuza bunu uygulayacak olursak x kare eşittir 81 yerine 3 üzeri 4 yazdım. X küp eşittir 27 yerine 3 üzeri 3 yazdım. Düzenlersem x kare eşittir 3 üzeri 4y, x küp eşittir 3 üzeri 3z diyebiliriz. Yani biraz önceki formata uygun bir soru haline geldi. Aynı tabanlar taraf tarafayken ne yapacaktım arkadaşlar? Kuvvetlerin oranları birbirine eşittir diyebilirim. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak buradan 6z eşittir 12y, hatta sadeleştirirsem z eşittir 2y şeklinde bir eşitlikte karşılaşırım. Y bölü z oranını sormuş. Burada arkadaşlar çapraz katsayılar z'ye 2, y'ye 1 versem bu değeri sağlayan y bölü z ne eşit olacakmış? 1 bölü 2'dir diyebilirmişiz. Yine şu özelliği bilmekte fayda varmış. Aynı taraf tabanları taraf tarafa yazdıktan sonra kuvvetlerin oranları eşit olur diyoruz.
2012'de bir başka soru arkadaşlar, yine üslü ifadelerde toplama sorusu. Sadece kuvvetleri negatif vermiş. Bizim üslü ifadelerde toplama yaparken kuralımız neydi arkadaşlar? En küçük kuvvet şeklinde yazacaktık. Buradaki gördüğümüz en küçük kuvvetimiz nedir? 10 üzeri eksi 4. Burada bir 10 üzeri eksi 3 üzerinde düşünelim arkadaşlar. Bunu 10 üzeri, amacım ne? 10 üzeri eksi 4 şeklinde yazacağım. Peki neyle çarparsam 10 üzeri eksi 4 yapar? 10 çarpı 10 üzeri eksi 4 değil mi? Bunları çarptığım zaman neye eşit olur arkadaşlar? 10 üzeri eksi 3'e. Yani şu ilk ifadeyi 2 çarpı 10 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazdım. Geri kalan ifadeleri aynen yazıyorum. Bu işlem sonucunda ne olmuş oldu artık? Hepsini bir ortak paranteze alacağım. Hangi ortak parantezi? 10 üzeri eksi 10, eksi 4 ortak parantezine. Peki 10 üzeri eksi 4 parantezinde şuradaki katsayımız nedir arkadaşlar? 2 çarpı 10'dan 20 artı 4 bölü alt tarafta 6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Artık çarpım durumuna geldiğine göre sadeleştirme yapabilirim. Özetle 24 bölü 6'dan cevabımız ne eşit olacakmış arkadaşlar? 4'tür diyebilirmişiz. Bir eşitsizlik sorusu. Bunu üslü ifadeyle karıştırmış. Burada arkadaşlar tabii eşitsizlik gördüğümüz zaman bizim için en önemli olan noktalardan biri bu sayıların tam sayı mı gerçel sayı mı oldu. Burada tam sayı demiş, dikkat edelim. Peki elimde 2 üzeri x eksi y büyük 9 gibi bir ifade var ve x'in en küçük değeri diyor. O zaman buradan x eksi y en az kaç olur diye başlasak. Arkadaşlar 2'nin kuvvetleri işte küpü 8 olur. 4. kuvvet yani 2 üzeri x eksi y 9'dan büyükse x eksi y'yi ben en az 4 seçebilirim. Doğru mudur? Hatta şöyle diyelim. X eksi y 4 veya 4'ten büyük sayılar olacak. İkinci ifadeye bakalım. 3 üzeri x artı y 10'dan büyük olacakmış. Yine arkadaşlar 3'ün kuvvetlerini düşünelim. Karesi desem olmaz. 9 küpü demem lazım. Yani x artı y sayısı da 3 veya 3'ten büyük sayılar olacak diyebilirim. Hatta eşitlikte alabiliriz. Özetle elimde x eksi y'nin 4 veya 4'ten büyük, x artı y'nin de en az 3 veya 3'ten büyük olduğu gibi bir bilgi var. Bana x'in alabileceği değerleri sormuş. Taraf tarafa toplasam arkadaşlar 2x büyük eşit 7. Dikkat edin arkadaşlar, x sayısı 7, 2, 2x 7 veya 7'den büyük bir sayı olacakmış. Ama bunun tam sayı olduğunu unutmayalım. Sen burada o zaman x yerine 3 yazsan olmaz. X yerine yazabileceğin en küçük değer ne olacakmış? 4'tür diyebiliriz. Burada sayı değerleri de verilebilir. Sayı değeriyle de uğraşabilirdik.
Yine arkadaşlar bir denklem sorusu. Bakın şu ifademizi unutmayalım arkadaşlar. Sen sınavda herhangi bir soruda ne sorusu olursa olsun asıl olmayan bir üslü sayı gördüğün zaman ilk işin bunu asal çarpanlarına ayırıp kuvveti de bunlara dağıtmak olacak. Yani ilk ifademiz 3 üzeri eksi x'i yazdım. 6 üzeri y yerine direkt ne yazıyorum arkadaşlar? 3 üzeri y çarpı 2 üzeri y. İlk işimiz bu olsun. Hatta şu 24'ü de asal çarpanlarına ayıralım. Daha büyük bir sayı olursa arkadaşlar hızlı bir şekilde şu şekilde asal çarpanlarına ayırıyorduk değil mi? Bunu da unutmayalım. Yani 24'te neymiş arkadaşlar? 2'nin küpü çarpı 3. Peki tabanları aynı olan üslü sayılarda çarpma var. Burası ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri y eksi x. Üstleri topladım. Çarpı 2 üzeri y ne eşitmiş? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 gibi düşünebiliriz. Böyle bir eşitliğin sağlanması için sen ne diyeceksin arkadaşlar? Şu demek ki y sayısı 3'e eşitmiş kuvvetler. 2'nin kuvvetleri birbirine eşit. 3'ün kuvvetleri de birbirine eşit. O zaman şuradaki y eksi x sayısı da neye eşit olacak arkadaşlar? 1'e. Y yerine 3 yazarsak sonucun 1 olması için x'in de 2 olması lazım. X artı y neye eşit olurmuş arkadaşlar? 5'tir diyebilirmişiz. Yine arkadaşlar üslü sayı rasyonel sayı karışık bir soru. 4 üzeri eksi 2. Eksi 2 ne yapıyordu arkadaşlar? İlk sadece 1 için yapalım şöyle. Eksiden dolayı sen şu ifadeyi ters çevirdin. 1 bölü 4'ün karesi diye düşünecektik. O zaman arkadaşlar ilk ifademiz 1 bölü 16. Eksi. Aynı şekilde 9 üzeri eksi 8'i de 1 bölü 81 olarak yazdım. Alt tarafta da kuvvetin kuvveti var. İlk olarak bu kuvvetleri çarptım. Peki yukarıda bir payda eşitleme işlemi yapacağım. Ne olacak arkadaşlar? Şurayı tabii çok büyük sayılar 16 ile 81 ile çarptığımızı düşünün. Yukarısı özetle 81 eksi 16. 65. Alt tarafta arkadaşlar şunların çarpımı. Direkt yazıyorum çarpmadan. Alt taraf ne oldu arkadaşlar? 6 üzeri eksi 4. 6 üzeri eksi 4'ü de nasıl yazabilirim arkadaşlar? 1 bölü 6 üzeri 4 olarak yazabilirim. Peki şimdi yukarıya aynen yazıyorum. Alt tarafı ters çevirip çarpacağım. 65 bölü 16 çarpı 81 çarpı 6 üzeri 4 bölü 1. Hatta şu 6 üzeri 4'ü de artık ne yapıyoruz arkadaşlar? Asal olmayan bir üslü sayı gördüğümüz zaman direkt 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 olarak yazacağız. 6 üzeri 4 hesaplama şansımız yok. Bundan sonra üslü sayı kurallarından bu temel sayıları bileceğiz arkadaşlar. 2 üzeri 4'ün direkt 16 olduğunu, 3 üzeri 4'ün de 81 olduğunu söylersek sonuç 65'tir diyebilirmişiz.
Şöyle soruya baktığım zaman tabii burada arkadaşlar bir iki kare farkı da kullanılabilir. 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü 9'un karesi gibi bir işlemde kullanılabilir. Yani bunu 1 bölü 4 eksi 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 4 artı 1 bölü 9 diyerek devam etsen de ben aynı sonuca ulaşmış olursunuz. Yine arkadaşlar bir denklem sorusu vermiş. Hatta değişik bir soru. 2 üzeri 2'den başlamış. Pardon, 3 üzeri 2'den 3 üzeri 8'e kadar olan sayıların toplamına A demiş. Buna göre şu ifadenin A türünden değeri. Şimdi arkadaşlar ben yukarıda şu adamın bize verdiği ifadeyi bulmaya çalışayım. Bakın 3 üzeri 10'la bitiyor değil mi? Ben o zaman şu yukarıdaki eşitliğin her iki tarafını 3 üzeri 10'u bulabilmek için diyorum ki 3'ün karesiyle çarpsam. Eşitliğin her iki tarafını. Peki tek tek çarptığım zaman ne olacak arkadaşlar bu ifadeler? 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 5 artı nokta nokta 3 üzeri 10 oldu. Bu tarafta neye eşit oldu arkadaşlar? 3'ün karesiyle çarptım. 9a'dır diyebilirim. Şu yaptığımız işlemde bir sorun var mı? Niye böyle bir işlem yaptık arkadaşlar? 3 üzeri 10'u vermiş. Onu elde ettim. Şu anda 3 üzeri 10'u buldum. Peki dikkat edin. Bana sorduğu ifade 3 üzeri 3, 3 üzeri 4, 3 üzeri 5, nokta nokta 3 üzeri 10. Bunun A türünden değeri diyor. Biz yukarıda arkadaşlar şu 3 üzeri 4'ten 3 üzeri 10'a kadar eşit olan 10'a kadar olan sayıların toplamının 9A olduğunu bulduk. Fazladan bir de neyimiz var? 3'ün küpü. Yani toplam neye eşitmiş arkadaşlar? 9A artı 27. 3'ün küpü. Bu da 9 parantezinde A artı 3'tür diyebilirmişiz. Sorduğu ifadede böyle bir sayı eşittir diyebilirmişiz. 2014 yılının evet ilk sorusu klasik sorularımızdandır arkadaşlar. Bize bir ifade verir. 3 üzeri x eksi 1 gibi bir şey vermiş. Bu 3 üzeri x'in türevleriyle ilgili bir şeyler sorar. Öncelikle ben şurada bir 3 üzeri x'i bulayım. Arkadaşlar kuvvette çıkarma gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Bunu bölüm şeklinde yazdık. Aslında soruda ne yapmış bize? 3 üzeri x'in bir içler dışlar çarpımı yaptım. 12 olduğunu söylemiş. Bu tarz sorularda arkadaşlar kuvvetli toplama görünce direkt çarpım şeklinde, bölüm görünce de çıkarma görünce de bölüm şeklinde yazmaya dikkat edin. 3 üzeri x 12 ise demiş aşağıdaki ifade. Benim derdim ne arkadaşlar? Şu aşağıdaki ifadede bana sorulan ifadede 3 üzeri x bulacağım. 3 üzeri x gördüğüm yerde 12 yazacağım. Peki 9 dediğim sayı 3'ün karesinin x'inci kuvveti eksi kuvvette toplama varsa ben bunu çarpım şeklinde yazacaktım. Şu ifade için arkadaşlar biz 3 üzeri x'in karesi de diyebiliriz değil mi? Zaten kuvvetleri çarpacağımıza göre orada yer değiştirsem bir sorun olmaz. 3 üzeri x çarpı 9. Peki ifadeyi en sade haliyle yazdım. Şimdi ne yapıyorum? 3 üzeri x gördüğüm yere 12 yazacağım. Aslında bana sorulan ifade 12'nin karesi eksi 12 çarpı 9'muş.
Bu işlemi yapabilirsiniz. Direkt 12 parantezini de alabilirsiniz ama bunlar çok uzak olduğumuz sayılar değil. 12'nin karesi 144. Çarptığımız zaman burası da 108 demiş olsak sonuç ne eşit olacak arkadaşlar? Buradan 36'dır diyebiliriz. Yanlış işlem yapmadıysak cevap 36 diyebiliriz. Evet, bu ilk videodaki son sorumuz arkadaşlar. 2014 yılında çıkmış son soru. İkinci videoda da 2015-20 arasındaki soruları çözeceğiz. Yine şöyle soruya baktığımız zaman klasik üslü sayılarda toplama çıkarma sorusu. Bizim bu sorulardaki amacımız neydi arkadaşlar? Tüm ifadeleri en küçük üslü sayı şeklinde yazacaktık. Baktığım zaman ben buradaki tüm ifadeleri 3 üzeri 29 şeklinde yazsam, İlk olarak pardon 2 üzeri 29 şeklinde ilk olarak 2 üzeri 30'u 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 29 olarak yazdım. Alttaki ifadeyi de yine 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 29 artı, dikkat edin, 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 29 olarak yazdım. Şimdi ne yapacağım? Bu en küçük kuvvet şeklinde yazdık. Bu kuvvetin parantezini alacağım. Yani 2 üzeri 29 parantezinde katsayısında 2 var. İşaret eksi. Katsayısında herhangi bir sayı yoksa oradan 1 yazıyorduk. Onu atlamayalım. Alt taraf 2 üzeri 29 parantezinde katsayısında 2'miz var. İşaretimiz artı. Katsayısında 4 var. Şunlar artık çarpım durumunda birbirini götürdü. Cevap ne eşit olacakmış arkadaşlar? 1 bölü 6'dır diyebilirmişiz. O zaman özetle arkadaşlar üslü sayı sorularında çok fazla bizden ekstra yorum yapmamızı istemiyor. Özelliklere eğer hakimsek, benzer soru tarzlarını çözdüysek çok rahat yapacağımız sorular sınavda istisnasız her yıl karşımıza çıkar. Hatta üslü sayısı ayrı, üslü denklemi ayrı olarak da karşımıza çıkabilir.